Sanılanın aksine Amerika'da bir şirket kurmak, Türkiye'de kurmaktan bile daha ucuz ve kolay. Buna birazdan detaylıca değineceğim. Ama önce kuracağım bu şirket sana ne kazandırır, biraz bunlardan bahsedelim. Amazon, eBay, Shopify, Etsy platformlarını duyduğuna eminim. Bir L L C şirket sahibiysen e-ticaretin dört atlısı olan bu platformlarda itibarı yüksek satıcı hesaplarını tereyağından kıl çeker gibi açabilirsin. Sadece işin satış kısmı değil, ürün tedariği ve pazarlık aşamalarında bile kurumsal imaj sağlayan bir şirketin yoksa resmen adam yerine bile konmuyorsun. Çünkü artık çoğu tedarikçi Amerika'da şirket sahibi olanlarla çalışmak için birbirini yerken kendilerine ulaşan satıcı kurumsal görünmüyorsa onlarla bırak pazarlık yapmayı, sorularına bile cevap vermiyorlar. Öte yandan eğer kredi kartı ile ödeme toplamak istiyorsan bildiğin gibi Stripe kullanmak artık neredeyse bir zorunluluk. Ama ne yazık ki Türkiye'den bu platformu kullanabilmek için de bir L L C şirket kurmak gerekiyor. Benim Amerika'da şirket kurmamın asıl nedenini sorarsan orada vergi muafiyeti elde etmek, Stripe ve Mercury Bank hesapları açmak derim. Çünkü şirketim sayesinde sosyal medya ve dijital ürünler üzerinden kazandığım dolarları vergiden muaf olarak Amerika'da biriktirebiliyorum. Ve biriken paramı Mercury Bank sayesinde tek kuruş komisyon ödemeden Türkiye'ye çekebiliyorum. Evet, yanlış duymadın. Türkiye'de ürettiğin her türlü dijital üründen kazandığın para için Amerika'da kuracağın şirket büyük ihtimalle vergi ödemez. Anlayacağın Amerika'da şirket sahibi olmadan dolar kazanmaya çalışmak çay kaşığıyla hapishaneden kaçmaktan daha zor. Bu arada gelecekte Amerika'ya yerleşmek istiyorsan L L C sahipleri E iki vizesinden de yararlanabiliyor.